Beni ne sanıyorsun ha? Beni
Evinize girmeme izin...
Bu meseleyi evime taşımak istemiyorum. Talimatlara kesin kes uymalıyız. Bu emir bizzat Churchill'den. Evdeki adam her kimse verdiği isim yanlış.
Öldürebilir misin?
Moss, sen düşesi Birmingham'a geri götür.
Hadi tatlım.
Oğlum o düğüne gelemesin diye restoranı yaktınız siz.
çok şey kaçırdı.
Koca adamlar oldunuz. Bir zamanlarsa adama benzemek için bizden kıyafet isterdiniz. Oğlum bu şehirde istediği her kadınla kol kola gezebilir. Kim olursa olsun. İstiyorsa aşık olduğu kadınla istediği yere gider.
Peki. Ama biraz zor olur.
Çizgiyi aşma. Fazla ileri gitme oğlum.
Senin fikrin ne?
Uzlaşma.
Ha.
Lizzie ile konuştum. Onunla buluşup kesinlikle ayrılacak. Yaşananlar için özür dileyecek, suçu üstlenecek.
Yok artık! Bu ne biliyor musun? Bak bak. Arthur'un karısının saçmalıkları bunlar. Özür dileyecekmişiz öyle mi? Biz de onun kuzenleriyle birlikte sokakta İncil dağıtmaya başlarız o zaman. Suratını dağıtacağım o İtalyan'a.
İtalyanca mı özür dileyelim mi yoksa bizim dilimizde mi? Yoksa hangisini tercih ederler diye sorsak mı?
Londra'daki iş sürerken burada barış istediğini söylemişti.
Barışı sağlamanın tek yolu da savaş ihtimalini sıfıra indirmektir. Sen doğru olanı yaptın John. Artık saldırıya geçiyoruz. Bu gece Changretaların iki barını ele geçireceğiz. Yapabiliriz çünkü yapabiliriz. Güçlüyüz ve yapacağız da. Onları bir anlığına boş bırakırsak bize saldırırlar. Yumuşuyorsun abi. Güçsüzleşiyorsun. İncil'i pazar günlerine sakla. Karısını vurun ve ihtiyarı getirin. Emri veren senin dilindi. Önce dilini keseceğim. Sonra kulaklarını.
Olanlardan sonra bile iş yapmaya devam edebiliyorsun. Belki de onu hiç sevmedin.
O burada. Bu mektupta babamızın öldüğü yazıyor. Boston'da <clears throat> McCaffrey diye bir bardaymış. İki herif bir sokakta kıstırmış onu. İki kez vurmuşlar. O gece ölmeden önce babamın bizden af dilediğini bilmemizi istemiş. Bu geyikle onu anacağız. Yiyeceğiz ve babamı unutacağız. Affetmesek de olur bence.
Bugün bir geyik öldürdüm. Ve öldürürken içim acıdı. Rahibi öldürürkense hiç içim acımayacak.
<laughs> Tommy, buna inanamayacaksın. Billy ile konuştum. Dediğine göre Polly, Esme ve Lizzie greve gitmişler ulan. <laughs> Resmen greve gitmişler.
Ne? Oraya vardığımızda bilincimi kaybetmiş olursam beyin sarsıntımın ve iç kanamamın olduğunu söyle. Neydi hadi acele et çünkü göremiyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Sen hariç baba. Seni görebiliyorum.
İlacınızı aldınız mı efendim?
İncil okur musun Mary?
Ara sıra.
Yatağımın yanında çırılçıplak dikilip okuduğun oldu mu hiç? Çünkü doktorun verdiği morfini kullandığımda aynen öyle yapıyorsun. Sonra ne oluyor bilmek ister misin? Hayır, ben de istemem.
Burası tımarhane gibi. Prens onunkini yalamamı istiyor.
<laughs> Ne kadar verse evet dersin?
Oğlum nerede? Söyle.
Biri kaçırmış. Dinle beni. Onu arabaya bindirmişler. Barikatlarımız ve gözcülerimiz var. Onu mutlaka bulacağız. Buradan Maypol'a kadar tüm kavşaklara adamlarımızı yerleştireceğiz.
Tamam, öyle yapın.
Ne yaptım ben?
Sınırı aştın.
Sınırı mı?
Oğlumu kaçırdılar. Haberin var mıydı?
Evet vardı Tommy ama huyum kurusun benim için hiçbir şey fark etmedi. Ne yapıyorsun Tommy? Aa, öfkelenmeye hiç hakkı olmadığını kabul etsin istiyorum. Demek oğlunu kaçırdılar öyle mi? Oğlun onlar da peki ben hangi çizgiyi geçmişim acaba? Kaç tane babayı, kaç tane evladı suçlu suçsuz ayırmadan kestin, öldürdün, öldürttün, katlettin ve cehenneme yolladın. Söylesene tıpkı benim gibi. Orada durmuş beni mi yargılıyorsun sana? Karşıma geçip çizgiyi aştın mı diyorsun bana? O tetiği çekeceksen, Tommy, o tetiği çekeceksen şerefli bir sebep için çek. Onurlu biri gibi davran.
Bir de seks için 5000 isterim.
Karının acısını atmana yardım ettiğim için 5000 daha.
Yardım ettiğini mi sanıyorsun?
Bu mücevherler daha kötüsünü de gördü. Bu yüzden lanetliler işte.